Yarısıydı ya.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Dün anlattığım tarlaları biçmeye gidiyoruz şimdi. Ama bu sefer yaylaya gidiyoruz.
Yok ben şuradan.
Bu kadar insan.
Ha.
Ha bak o yana göre traktör gibi hemen.
Hemen.
A T V ile çıkacağız yaylaya şimdi. Ramorku koştuk şöyle.
Gel. Sen oraya bin aga. Zıplama arkasına.
Ya burada boş, herkes oraya binecek diye bir şey yok.
Ha bin bin buraya bin.
Beli sakat olan, rahat edemeyen buraya yan yana binebilirsiniz, sıkıntı yok.
Hadi hadi. Bin aga oraya bin. Senin senin belin sakat hadi.
Sen de oturabilirsin değil mi oraya?
Nereye? Şimdi çıktım buraya güzel.
Arkadaşlar yayla çok soğukmuş. Herkes kalın giyiniyor şu an.
Bir tane saman çuvalı alsanız suya var ya, saman çuvalı gibi yastık gibi yaslanarak gidersiniz.
<laughs>
Ben oğlum
Ha,
Bırak.
saman çuvalı yok ki.
Her zamanki
Samanı çuvalı.
saman çuvalı gibi bir şey.
muhabbetler. Şimdi giderken yollarda sırtımız çok acıyacak bu ramorkta.
Vallahi dananın samanını bastım ama şimdi danaya lazım.
Onun muhabbetini yapıyoruz.
Zıplaya zıplaya gideceksiniz.
Olan şeyler.
Ben, ben buradan freni çekerim. Düşmeyin.
Siz niye böyle oturdunuz? Vallahi yanlış oturdunuz. Neyse.
Lan sen?
Hadi.
Ben böyle tutarım hadi.
Senin YouTuber'a baksana.
Hızlıca gel.
Bindim. <laughs> Benim YouTuber'a baksana diyor.
Aslan gel hadi.
Ben geleyim mi gelmeyeyim mi?
Aferin hadi. Hadi var. Biz zıplay zıplay gideriz. Hadi zıplar şunu. Şunu da tutayım zıplamasın. Karpuz oraya verene kadar ikisi dışına çıkarsa karışma.
Tarla muhabbetleri.
Bunu ağamın yanına vermek lazımdı.
Öteyi öne verecektim
Kaptanınız Mustafa konuşuyor.
Boş ver yürü.
ya.
Fıstık şunu dayıma verelim lan.
Kaptan Mustafa Kılıçaslan, co-pilot Mehmet Kılıçaslan'la
Aman ağama verelim dayıma.
Bura.
yolculuğumuz başlamaktadır arkadaşlar.
Zıplaya zıpla. Gel bırak. Şey kız. Sinekçi kız.
Evet ben. <laughs>
Ha ben. Sinekçi.
Ahmet amcama mı bakıyor?
Ne o? Bu ne?
Bu içine karpuz var ya.
Azık mı?
Ha.
Fakat buraya görülmüşler.
Zıplayıp zıplayıp ağam kucağına.
Ulan sırtına bir sırtına.
Ama.
Anne bu orak bizim bir yerimizi kesmez değil mi? Sizin daha doğrusu.
Yok kesmez
Ya yok
Bende çizme var da.
de.
be.
Sattık galiba beleden kalma.
Bir şey olmaz. Ahmet niye gelmiyor ya?
Kesmez.
Gelseydi iyiydi.
He?
Tamamız.
Gelirsen otur arabaya biner gelir.
Hadi bismillah.
Gelecek demedi.
Niye dedim ben
Ben yarın akşama da yatmadım. Çok yoruldum. Yapacak bir şey yok.
Hadi tamam. Ha.
Saat kaç? Saat.
Altıyı elli geçiyor.
Maşallah saat altıyı elli geçiyor. <laughs>
E deli mi kovaladı ya?
Sen bak hep arkamda.
Ya sen bu deli uyansın.
Sabah körü daha. Daha güneş bile doğmamış yukarı. Allah'ım bu ne soğuk anne. <laughs> Arkadaşlar şu an yaylaya çıktık. Ben A T V'den atladım şimdi. Dün gelememiştim. İşte şu tarlayı biçmişler. Ama birazcık kalmış. Yolun üstü dedikleri yer. Orayı biçeceğiz. Burası bizim tarlamız. Kuyucak Yaylası. Çok sessizdir, sakindir. Aslında biz canlı olsun istiyoruz, insanlar olsun istiyoruz. Ama maalesef artık herkes yaşlandı. Gençlerin hepsi de şehirlere taşındığı için yaylalarımız boş kaldı arkadaşlar. Ama elimizden geldiğince boş bırakmıyoruz biz. Gidelim bakalım. Yaylamıza yeni yeni güneş doğmuş arkadaşlar. Şu an üstümüz başımız çok kalın. Çünkü çok soğuk. Börtüğüne böcüğüne, çiçeğine böceğine. Ay çok güzeller. Önceden herkes yürüyerek gelirmiş köyden buraya. Şimdi traktörle, A T V ile, arabayla geliyoruz. Onca yolu annemler beşikle sırtında. Bu yolları yürürmüş. Biz de yürüdük de onlar kadar değil.
Evet arkadaşlar, köyde hayat çok erken başlıyor.
Heh.
Bunu gördüm.
Şimdi saat kaç?
Saat şu anda yedi. yedi ama biz yaylaya geldik.
Yedi mi? Oo.
Güneşin böyle doğmuş olmasına bakmayın. Burası çok yüksek bir yer olduğu için güneş erken geliyor buraya.
Heh.
Köyde daha yeni yeni şeydi köyde.
Ama yeni doğmuş ya.
Gel, yeni yeni gelmeye başlıyordu. Buz gibi hava, donduk.
Şimdi ellik orakla.
Ve elliğimizi, orağımızı aldık.
<laughs>
İşe yakalandık, gidiyoruz. Bana şey yok mu ya?
Ellik mi?
Ellik. Oradaki orağı aldım mı yerden? Ha, aldım.
Anne aldın mı ora?
Almış almış.
Tamam.
Ne bileyim nasıl olacak bu iş.
Ama nasıl güzel kokuyor otlar. Of of of, çok güzel.
Çok güzel be.
Oh.
Harika.
Vallahi nasıl kokuyor. Oh.
Mükemmel, mükemmel.
Tohumu dokulu bunların.
Şunlar yulaf. Annem tarlada.
Bu ne olacak ki?
Yeni de buraya ekeceğiz.
Heh, bak buğday ektiğimizde yulafları içinde istemediği için gördüğü yulafların tohumları dökülmesin diye annem orakla kesiyor.
Evet. Ya bu traktörün biçtiği. Bak burayı güzel biçmiş de oralarda hep kalmış be. O kadar perişan etmiş ki domuz burayı.
Şunlar fiy dediğim. Bakın dün demiştim ya size. Bezelye gibi. İçinde siyah siyah baklaları var içinde. Bakayım açabildim mi? Evet açıldım. Ay açıldı. Hadi kız. Şöyle şu an bu yeşil. Ama kuruduğu zaman siyah oluyor. Fiy bu. Bunları yiyor. Yeşilken annemler babamlar. Hatta ben de yiyeyim bakayım. Bezelye tadında bir şey arkadaşlar. Bezelyenin küçüğü mini. Hayvanlar için bunlar. Eskiden daha iri olurdu bizim çocukluğumuzda. Böyle yeşil nohut var ya, bilirsiniz belki. Aynı onun gibi olurdu, yerdik. Bakayım. Hmm. Lezzetli vallahi bile aynı bezelye.
Sen ablayı burada mı biçeceksin?
Tabii.
Hadi canım.
Tabii tabii size de bura değil. Sakın erken gideceğin de. Gideceksin diye. Kafana şey yap.
Ya biz ne yaptık? Büyük hata yaptık ya.
Evet.
Ben vallahi burası biçilmiş zannediyordum ya.
Daha yengem sen.
Oluğun üstünü biçtim.
Bitti diye dün bir de söyleyen.
Evet, bütün tarlayı elle biçeceğiz. Bakayım iki, dört, bir, ben beş, bir de babam altı kişiyiz.
Ben oraya dün kim dedi bana birisi biçilmiş demek ki ben
Şimdi dün bu tarlayı yarı yapmışlar.
Sen yanlış anladın. Bana sordun bana.
Şurayı biçeceğiz. Bir de yolun üstü var.
Oluğun yanı biç, biçildi.
Ara ara çekeceğim ben size.
Allah'ım ya. Merhaba arkadaşlar. Ünzüle Hanım bugün köyde orak biçiyor. Hasat zamanı olduğu için tam ona denk geldik. Gördüğünüz gibi fiy biçiliyor şu anda. Tabi burada normal şartlarda makineyle biçilmesi gerekiyor. Ama çok yağışın fazla olması ve domuzların tarlayı talan etmesi yüzünden çok e, makinenin bıçağına gelmediğinden dolayı elde biçilmek zorunda kalındı. Çok zor bir iş. Vallahi iki saat falan çalıştık biz ama e, bizi bayağı belimizi bıkınımızı kitledi resmen.
Ha herif ha herif ha herif alışmışsın biliyor musun ha?
Bugün Ünzüle Hanım tarlada. Her yerde.
Ben her yerde, evet.
Köyde inek, kuzu, tarla, bağ, bahçe. İstanbul'da sineklik üretimi. Maşallah. Yaylamız bizim burası. Eski yayla evlerimiz. beş altı tane ev var. Şu yukarıda tepedekini betondan yeni yaptılar. Vatandaş hafta sonları gelip kalıyor orada. Issız sessiz kafa dinlemeye geliyor. Az kaldı, az kaldı ha. Bitirdiniz. Helal olsun size.
Evet. Biz kimden aşağıyız?
Değil mi?
Tabii ki. Biz eskilerden kalma.
Sizler eski topraksınız maşallah. Bize bile taş çıkarıyorsunuz. Formunuzu korumuşsunuz.
Ya.
Sürekli çalışmakla hiç hamlaşmaş, hamlaşmamışsınız.
Böyle çalışmasak
Biz iki saat takıldık şurada. Perişan olduk.
demiş gibi olur. O yüzden. Hala bir daha rüzgar aşağıdan yukarı uçar, üstüne uçar. Yukarıya. Değil mi? Bir daha aşağıdan
Abi ya. Neye doğru değil?
Bir fotoğraf karesi alayım bari şuradan.
Öyle yapalım bir daha. Baksana.
Bana bir bakar mısınız? Herkes. Herkes bana baksın.
Adam.
Evet.
Hey, ben alamıyorum. Beni aldın mı?
Köyde hayat böyle arkadaşlar.
Makine kullanamadın mı köydeki bu işler gerçekten büyük sıkıntı. Yani bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz yerleri sözde makine biçti. Halbuki ee, biçip biçilmediği hiç belli bile değil. Yani yaban domuzu mahvetmiş. Nasıl bir şey yaptıysa, bir de yağmur yağış çok yağdığı için resmen ot toprağa yapışmış. Yani makinenin biçme şansı yok. O yüzden bakın makinenin biçtiği yerle bir şey, ot görünmüyor şurada. Bir de şimdi bakın şu elle biçilen yerler, otlar ortada. Çünkü topraktan özenle böyle kaldırarak onları e, kesiyorlar. Tam dibinden kesildiği için ot çıkıyor biraz. Ama makine zaten yatık olduğu için o otun uçlarını koparta koparta e, ot çıkmamış. Yani fazla bir şey yok. Neredeyse yarı yarıya fark var. Allah köylüye yardım etsin gerçekten. Hem zor iş hem de böyle yaban hayvanları, özellikle domuz, e, bir sene boyunca dikip bekledikleri mahsulleri o hale getiriyor. Ama yapılabilecek bir şey yok. O hayvan da karnını bir şekilde doyuracak. Tabii burası köyden, yerleşimden uzak bir yer. Burası yayla evleri var ama burada duran yok. Duran yok artık. Çünkü hayvancılık bittiği için eskiden kalma dedelerimizden, atalarımızdan evler kimisi yıpranmış, artık yıkılmaya yüz tutmuş. Kimi vatandaşlar bakımını yaptırmış. Biraz daha ayakta kalmaya çalışıyor, direniyor resmen. Ama böyle de giderse hepsi yok olup gidecek gibi gözüküyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Çok az bir şey kaldı orada tarlanın. Orayı bitirip çay hazırmış. Bir çay içeceğiz. Sabah saat altıda başlandı. Ee, şu an saatimiz kaçmış bakalım. Evet, sekiz kırk. Çünkü hava çok ısınmadan, güneş tepeye gelmeden bu işlemlerin çoğunun bitmesi lazım. Güneş öğlen sıcağına, çünkü burada insanın vücudu dayanma şansı yok.
Çok garip bir şey hissettim burada. Ee, gündüz fena sıcak oluyor. Yani ciddi rahatsız ediyor. Yalnız akşam da buz gibi. Hani akşam A T V ile tarlalara turladık. Hani hayvan gelip de ziyan etmesin şeyimizi diye. Donduk. Resmen donduk arkadaşlar. Sabah tarlaya gelirken de öyleydi. Bir soğuk var. İnanılır gibi değil. Yani resmen kış soğuğu gibi elim sızladı. Ama işte akşam, gece çok soğuk. Gündüz ise fena sıcak oluyor. Ciddi rahatsız ediyor. Memlekette hayat böyle devam ediyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.